Size bir şey söyleyeyim mi? Basında ve okullarda para hakkında anlattıkları hikayenin yüzde doksanı doğru olmayabilir. Neden mi? Videoyu izleyin ve kendiniz karar verin. Para takastan doğmadı. İnsanlığın en eski borçlarından doğdu. Binlerce yıl önce daha yazı bile icat edilmemişken insanlar kil parçalarının üzerine küçük işaretler çizmeye başladı. Bu işaretler bir şeyi temsil ediyordu. Borç. Doğru, yanlış duymadın. Para dediğin şey aslında insanın kim, kime ne borçlu sorusunu çözmek için ürettiği bir hesap sistemiydi. Sümerler, tapınaklar ve krallar. Koyun, tavuk sayısı, arpa buğday stoğu, yağ deposu. Hepsi kil tabletlere kazınıyordu. İnsanlık parayı önce kayıt olarak yarattı, madde olarak değil. Arpa, gümüş halkalar, sığır, bunlar sadece fiziksel temsillerdi. Asıl para insanın zihnindeydi. Para eşittir güven. Para eşittir söz. Para eşittir toplumsal hafıza. Peki sonra ne oldu? Devletler doğdu. Ordular büyüdü. Ticaret genişledi. Ve ilk kez şöyle bir cümle kuruldu. Bu metal parça kral adına şu kadar değere sahiptir. İşte para ilk kez otoriteyle birleşti. Bu andan itibaren para sadece değer değil, güç simgesiydi. Roma bunu keşfetti ve Roma İmparatorluğu para basmanın gücünü fark etti. Devleti ayakta tutmak için gümüş sikkelerin içindeki gümüş oranını düşürdü. yüzde doksan sekiz gümüş, yüzde beş gümüş. Ne oldu? İnsanlar fark etti. Bu para dün elimde tuttuğum para değil. Güven çöktü. Fiyatlar uçtu. İmparatorluk sarsıldı. Para plus güven seçide medeniyet, insanlık şunu anladı. Para güvense, güvensizlik enflasyondur. Para sözse, yalan ekonomik krizdir. Peki modern dünyada para nedir? bin dokuz yüz yetmiş bir A B D altın karşılığını kaldırdı. Dünya bırakın gümüşü, altını bile parayla bağdaştırmayı bıraktı. Yeni mesaj şuydu. Para artık devlete duyduğun güven kadar değerlidir. Bugün cebindeki kağıt paranın arkasında altın yok. Sadece inandığın sürece geçerli bir sistem var. Bu yüzden Morgan Housel haklı. Para matematik değil, psikolojidir.